Evet arkadaşlar, YKS tarih genel tekrar serimize devam ediyoruz. Şimdi de ilk Türk devletlerinde töre kavramını öğreneceğiz. Biraz yakınlaştıralım. Evet, töre kavramı arkadaşlar. Töre nedir? Sosyal düzeni sağlayan, aslında anayasa diyebileceğimiz ama yazılı olmayan hukuk kurallarına biz töre diyoruz. Yani toplumsal yapıyı düzenleyen, yazılı olmayan hukuk kuralları. Sözlü hukuk kuralları da diyebiliriz aslında. Kaynağı nedir? Eski Türk yaşayışları, gelenek ve görenekleri, kut anlayışı, kağanların belirlemiş olduğu ilkeler, özellikle kurultaylarda alınan kararlar. Bütün bunlar töreyi oluşturuyor arkadaşlar. Kapsamı nedir? Orta Asya'da sınırlı kalmamış, aslında çağlar boyunca farklı bölgelerde kurulan Selçuklu, Osmanlı gibi Türk devletlerinde de etkili olmuş bir gelenekler bütünü diyebiliriz. Hukuk üstünlüğü nedir? Kanunlar da dahil olmak üzere herkes töreye uymak zorundadır arkadaşlar. Kanun üstünlüğüne dayanan bir yönetim söz konusu. Hükümdarın yetkilerinin sınırsız olmadığını burada anlamamız gerekiyor. Sorularda bunlara dikkat. Türk kitabelerine göre güç ve yönetim anlayışı arkadaşlar. Orhun kitabelerini kastediyoruz. Bakalım. Türk devlet anlayışı geçiyor kitaplarda, yani kitabelerde. Vatan ve millet sevgisi, devlet adamlarının halka karşı sorumlulukları, halkın devlete karşı sorumlulukları diyebiliriz. Kritik bilgi bölümüne bir bakalım. Ey Türk budunu milleti anlamında devletini ve töreni kim bozabilir ifadesi, devlet ile törenin eşdeğer tutulduğuna, devletin varlığını devam ettirmesinin töreye bağlılık ile ilişkilendirildiğine işaret edebilir. Evet, Türklerde göç olgusu arkadaşlar. Sosyal bir olgudur aslında göç olgusu. Bir topluluğun farklı nedenlerle kendi yurdunu terk ederek başka bir yere gitmesi ya da terk etmesi. Toplumlar sebepsizce bir yerden başka bir yere gitmezler. Her göç hareketi beraberinde başka göçler doğurabilir. Türkler tarih boyunca ana vatanlarından Çin'e, Hindistan'a, Balkanlara, Orta Avrupa'ya, İran, Mezopotamya ve Anadolu coğrafyasına göç ediyorlar arkadaşlar. Burada şu haritada Türklerin göçlerini görüyorsunuz. Bakın Orta Asya'dan çeşitli bölgelere göçler söz konusu. Bu haritayı birkaç kere incelemenizde fayda var.
Arkadaşlar Türklerin göçleri dillerine, dinlerine ve yaşam tarzlarına etki etmiştir. Bu önemli bir bilgi. Güney Hunları Çin hakimiyetine girdikten sonra tabii ki Çinileşme, asimilasyon söz konusu. Kuzey Hunları da Çin saldırılarından bıkmış ve Valamir önderliğinde İtil Nehri'ni aşarak Doğu Avrupa'ya, yani Kuzey Avrupa'ya göç ediyorlar. Kuzeydoğu Avrupa'ya. Batıya doğru hareketini devam ettiren Hun Türkleri bu topraklara geldiklerinde Roma İmparatorluğu'nca barbar olarak nitelendirilen barbar kavimleri, Germenler, Ostrogotlar, Vizigotlar, Vandallar, Frankler gibi milletleri yerlerinden edip onları da batıya sürüyorlar ve Roma toprakları üzerine sürüyorlar. Bu kitleler Roma topraklarında büyük bir savaşa sebep oluyorlar ve Roma devletini ikiye bölüyorlar zamanla. Biz bu hareketliliğe kavimler göçü diyoruz. Bazı tarihçilere göre bu ilk çağın sonu, orta çağın başlangıcı kabul ediliyor arkadaşlar, kavimler göçü. Yani 376 yılındaki bu hareket çok önemli. Bir çağ açan, bir çağ kapatan bir hareket aslında. Roma Devleti'nin yıkılmasıyla merkezi imparatorlukların kurulmaya başladığını göreceğiz. Pardon, cümlemi düzeltiyorum. Roma İmparatorluğu'nun dağılmaya başlamasıyla merkezi olmayan imparatorlukların ortaya çıktığını göreceğiz. Evet arkadaşlar, kavimler göçü ne getirdi? Bir kere günümüz Avrupa milletlerinin temeli atıldı. Bu önemli bir nokta. Dünyanın o dönemin en büyük devleti olan Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrıldı. Avrupa Hun Devleti kuruldu Valamir tarafından. Avrupalılar Türk kültürünü tanımaya başladılar. Avrupa'da temeli güvenlik anlayışına dayanan feodalite rejimi ortaya çıktı. Roma İmparatorluğu'nun zayıflamasıyla kilise güç kazandı ve Avrupa'da skolastik düşünce egemen oldu. Biraz önce bahsettiğim feodalite toprağa dayalı bir sistemdir arkadaşlar. İşte dükler, kontlar, derebeyler kendisine bağlı insanları koruyarak, himaye ederek bir varlık meydana getiriyorlar ve bu varlıklarını kullanarak devlet kurmuş gibi derebeylik sistemiyle hareket ediyorlar. Evet, biraz önce Avrupa Hun Devleti'nin kuruluşundan bahsettik. Balamir önderliğinde kurulduğunu söyledik. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bugünkü Rusya toprakları ve daha da batısına doğru bir yayılım gösteriyorlar. Roma üzerine seferler yapıyorlar. Bizans üzerine seferler yapıyorlar. Fransa'ya kadar, Galya'ya kadar gidiyorlar arkadaşlar. Kritik bilgiye bir göz gezdirelim. Türklerin Anadolu'da ilk defa görünmesi Ulduz Han'ın hükümdarlığı zamanında yağma amaçlı yapılan akınlar neticesinde gerçekleşmiştir. Yani ilk defa Türkler ne zaman Anadolu'ya girmişler sorusunun cevabı Avrupa Hun Devleti zamanında yağma amacıyla Ulduz dönemi. Ulduz bu arada yıldız demek arkadaşlar.
Ulduz Han'dan sonra Rua geçiyor arkadaşlar. Rua Doğu Roma'yı baskı altına alma seferleri yürüterek Balkan seferleri yapıyor. Ulduz Han'ın ölümünden sonra devletin başına Attila geçiyor. Attila Avrupa Hunlarının en parlak dönemini yaşatıyor. Attila tahta çıktığı zaman ilk olarak Doğu Roma ile Margus ve Anatolius anlaşmalarını yapıyor arkadaşlar. Doğu Roma'nın ödediği vergi iki katına çıkacak bu Margus anlaşmasıyla. Doğu Roma Hunlara karşı ittifaklara girişmeyecek. Hunlardan kaçanlara sığınma hakkı vermeyecek ve ticari münasebetler sınır kasabalarında devam edecek. Bu da asimilasyonu önlemek için alınmış bir önlem. Yine kritik bir bilgimiz var. Margus Anlaşması Türk devletlerinden birinin Doğu Roma ile imzaladığı ilk anlaşma özelliği gösterir. Buraya dikkat. Evet, Doğu Roma'nın Margus Anlaşması'na uymamasından sonra Anatolius Anlaşması yapılıyor. Yapılan seferden sonra. Doğu Roma'nın Margus Anlaşması'na göre ödemesi gereken vergi 3 katına çıkartılıyor. Bu seferden sonra başkentin düşeceğinden endişeleniyorlar Batı Romalılar ve Papa'yı yani 1. Leo'yu bir heyet ile beraber Roma'yı kurtarsın diye oradan da Attila'ya gönderiyorlar. Attila da ne hikmetse seferden vazgeçiyor arkadaşlar. Bazıları bunu şöyle yorumluyorlar. Attila acaba Hristiyanlığı mı kabul etti şeklinde söylentiler de var. Papa'nın isteğini kabul eden Roma'yı fethetmeyen Attila ülkesine dönmüş ve kısa bir zaman sonra da hayatını kaybetmiştir. Attila'nın ölümünden sonra yerine oğulları İlek, Dengizik ve İrnek geçmiştir. İrnek döneminde Avrupa'da tutunamayacağını anlayan Hunlar Karadeniz'in kuzeyine çekilmiştir arkadaşlar. Evet, diğer Türk devletleri ve toplulukları bu konuya bir sonraki videomuzda devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.